Dün yoktu bu cam kırıkları. Bugün yine cam kırıkları gelmiş. Yani ne yapabilirsin ki? İşte yetkililer de bundan bıkmışlar. Artık hiç yapmıyorlar. Ama işte olan böyle sokak hayvanlarına oluyor. Amacı sadece bir lokma yemek. İşte restoranlar, kafeler insafa gelirse bir parça bir şey atarlarsa onun başında bekliyorlar bütün gün. Ama çevre çok güzel olmasına rağmen onların yaşaması için hiç uygun değil. Ay kıyamam sana. Elini mi vereceğim? Ver patini bakalım. Kim öğretti sana pati vermeyi? Ver. Ay pati verecekmiş, pati verecekmiş ama cam kırıklarının içindesin. Ay bebeğim benim, bebeğim, bebeğim, bebeğim. Bebeğim çok tatlısın. Göl çok güzel. Bu göl de olmasa bu kız artık ne olur bilemiyorum pislikten. Gölün sayesinde temizleniyor. Yani bu sokak hayvanlarıyla böyle geziyoruz. İnsanlar kendileri yapmadıkları için dikkatini çekiyor. Çok güzel bir ses. Ve insanlar garipsiyorlar kendileri yapmadıkları için.
Gecenin bir yarısında bir adam ciyak ciyak bağırıyor. Ev sahibi, ev sahibi. Buyurun dedim. İşte sizin köpeğiniz mi bu? Hayır, benim köpeğim değil, sokak köpeği diyorum. Anlamak istemiyor. Ha? Ne? Ha? Diyor. Dedim yani ne söyleyecekseniz söyleyin. <clears throat> İşim var, gideceğim. Seni mi bekleyeceğim? Ayıp yani. Bir erkeğin kültür değerleri vardır. Ama işte her ne sebepse onlar burada sıfırlanıyor. Adam da dedi ki benim çocuğuma saldırmış. Ya ne yapabilirim şimdi gecenin bir yarısı? Ben ne yapabilirim? Sokak köpeğini aldım, sahiplendim, kısırlaştırdım, besliyorum, bakımını yapıyorum. Bunca olumsuzluğa karşı direniyorum. Onlara sevgi veriyorum. Ehlileştirmek için şu anda herkes bir yerlerine yaymış yatarken ben sabahın altısında onları egzersize götürüyorum. Çevresel şartlardan dolayı yaralanıyorlar. Cebimden para veriyorum, veterinere götürüyorum. E ben ne yapayım kardeşim yani? Sen de çocuğunu eğit. Ha böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Her Allah'ın günü farklı bir adam geliyor. Çocuğum şöyle, çocuğum böyle. Yani bu insanların çocuklarına öyle çok değer verdiklerini de düşünmüyorum. Birçok kez buna şahit oldum çünkü. Çünkü burada şöyle bir anlayış var. Çocuklara ne kadar travma yaratırsak gelecekte o kadar iyi olur. Şöyle popüler bir söylem var ya. Konfor alanınızdan çıkın efendim. Lan biz konfor mu gördük, konfor alanımızdan çıkalım? Bu söylem bu topluma uygun değil. Yabancı kişisel gelişim makalelerinden Türkçe'ye çevirip bu topluma uygularsan acayip bir şey olur. Ben kendimi bildim bileli. Cumhuriyet ve hatta Osmanlı'da insanlar hep sefaletle, yoklukla, manevi sorunlarla mücadele etmişler. İşte bu bireylerin derdi aslında çocukları değil, çocuklarına yaşatmak istedikleri travmalar. Bunun en basit yolu da kavga. Böyle her yerde kavga eden bireylerin temelde amaçları budur. Bu arada domuzlar geliyor. Ben kaçıyorum. Şu anda tabii erken bir saat. O yüzden pek çok yerde domuz var. O otların içine saklanıyorlar ama köpekler gittiler, onlara havlıyorlar. Onlar da korkarsa tabii nereye gelecekler? Buraya.
Kızım gel. Her köpeğin kişiliği, yapısı, davranışları farklı. Mesela benim Cocker olan köpeğim hep e, kendi başına koşar, eğlenir. Ama bu köpeğim mesela onu bilmiyor. Onun için hayat yemek yemek, biraz kavga. <laughs> Kavgayı çok seviyor. Ee, dinlenecek bir yer, işte yatılacak bir su. Mesela şu anda Cocker'ım olsaydı burada dört dönerdi, her yeri koşardı ve egzersiz ihtiyacını karşılardı. Bu köpeğim de büyük ırk olmasına rağmen öyle çok hoşlanmıyor kendi başına koşmaktan, egzersiz yapmaktan. İlla ki ben tutacağım, böyle gezdireceğim. Hatta çoğu zaman da gelmek istemiyor. Ben sürükleyip götürüyorum. Tıpkı bizler gibi her canlı da farklı ve kendine özel. Sokakta bir sokak hayvanı varsa ve çocuğumuz varsa ve bundan korkuyorsak, zamanında ben de çok korktum. Çünkü bir tatil beldesinde oturuyorduk. İnsanlar getirip oraya atıyorlardı. E, tatile gelenler değil, yine çevre köylerden insanlar. Belki de şey gibi yani şehirden birileri bunlara veriyor. Onlar getirip atıyorlar. Artık içeriğini bilemiyorum. Çok fazla köpek vardı. Ben de korkuyordum. Ancak alıyordum elime bir poşet, tıpkı şimdi olduğu gibi. Hayvanları atıyordum, bakıyordum hayvanlar çok aç ve ondan sonra susuyorlar, saldırganlıkları geçiyor. Bu şekilde onlarla bir bağ kuruyordum. Şu anda da herhangi bir problem yok. Çünkü kendimiz de köpek beslediğimiz için çocuklarımız korkmuyor hayvanlardan. Yani bunun çözümü, sokak hayvanlarının çözümü anne babada geçiyor. Sokak hayvanlarına bakan gönüllülerin kapısını çalıp bu köpek sizin mi, dan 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 demek çok ayıp bir şey. Gerçekten çok ayıp bir şey. Bu esnada da kolluk kuvvetleri hiçbir şey yapmıyor, yapamıyorlar. Yani kaç kere polisi aradım. Bu insanlar beni rahatsız ediyor. Ki bu yasak. Yani beş bin yüz doksan dokuza göre hayvan besleyenlere, gönüllülere böyle bir muamelede bulunulması yasak. Buna rağmen kolluk kuvvetleri bir yaptırımda bulunamıyor. Ya bizim Türk polisimiz çok vefalı, çilekar, e, Çilekeş. Çünkü herkes tatil yapıyor, polis çalışıyor. Bazı meslek gruplarında olduğu gibi. Ya da bazı haklardan yoksun. Mesela çoğu polis askere gitmek zorunda kaldı. Yine çoğu polis askere gittiği için sosyal güvenceleri kapatıldı ve ilaçlarını alamadı. Ya da aileleri sosyal olanaklardan yoksun kaldı. Bunun için herhalde o insanlara bir cezada bulunmak istemiyorlar. Ama insanlar bunu suistimal ediyor.